Kai'Sa mavi saçlı mı? Eray görmesin.
Bot erken geldi değil mi?
Kanka
Oh.
çok sanatsal bir şeydi bu ya. Hasarın yeteceğini bilmek iyi hissettirdi. Takıl oğlum kapana. Takılmadı.
I love knowing my plan's in motion.
Milio biraz sıkıntı bir karakter arkadaşlar. Yani baş belası bir şey. O Q'su çok. Ha, şu yetenek işte. Aşırı darlıyor.
If I don't give my all, the others never will.
Kapanı atarken gördü. Göz.
<laughs> Hadi be, tam word.
Aldım. Double buff'ı bana geçirme taktiği.
İkinizde de double buff var lan.
There's a reason I'm top of my class.
<laughs> Oha.
Bu Caitlyn Senna da iğrenç kanka.
Çok belliydi Master.
İkisi de vuruyor ya.
Aynen, Master dönüşüm hemen Q atacaktım ya.
Double buff'ın bir süresi olmasa artık ölene kadar kalsa çok güzel olmaz mıydı? Olmaz da iğrenç. Kesemezdin ki.
Master'ın flash'ı yok botta.
With Labrys's power, I won't lose. It's orderly at the top.
Kanka biri sana silahla ateş etse ve iyileşsen çok komik olmaz mıydı?
Bayağı komik olurdu.
Senna bunu sağlıyor.
Hay sana ateş hüzmesi atıyor. Master kuşlarını alıp mid'e gank atması lazım. Niye atmıyor?
İnan bilmiyorum.
İlginç.
Takılın bir kapanlarıma be.
Labrys may be strong, but it needs me.
Ha? Abi. Kanka bunlar minyon alamıyor.
Oha, farka bak.
Haven't met my equal.
Yani Master da gelmiyor.
Never will.
Bunlar tilt şu an. İnanılmaz darlıyor ya.
I cherish Labrys as much as it cherishes me.
Reset.
Malphite'ın altı olacağını düşünemedim ben ya.
Everyone great things from
Bence bir reset kanka. Bir salalım. Base atalım. 2 kill aldık.
You deserve my only
Bunu eşyaya falan çevirmemiz lazım arkadaşlar. Böyle durumlarda base atın. Çok kalmayın. Double buff var diye kaldım. Şimdi şöyle şöyle çekiyorsun. Bir de long sword. İkinci item'ına falan dursun. Lazım olur. Tamam. Tatlış tatlış geliyoruz. Şey de çekebilirsiniz bu arada. Böyle durumlarda. Hançer de çekebilirsiniz. Ama Kate'i ikinci item ebedi alacağız. Hani Gale Force ebedi yapacağız dümdüz. O yüzden uzun kılıç AD konusunda biraz daha iyi oluyor.
I'll always win.
Daha çok AD'miz oluyor. Attack speed yetmiyorsa Kraken'e alıştıysanız falan da minik bir hançer alabilirsiniz uzun kılıç yerine.
Labrys's eye is always watching.
Bunlar yok.
Oğlum o bot ne öyle ya?
Losing isn't an option.
Aha. Ben de yürüyorum. İsteyin.
Çaktırmıyorum, çaktırmıyorum.
Milio yavaşlatıyor beni de. Tamam, aldıracağım bunları.
Bayağı da vurdum gitmeden. Kanka direkt ikramın olsun.
Ya.
Failing's not an option for me.
Chill char ya Caitlyn arkadaşlar. Kanka ormanda böyle yatmalık char var mı mesela? Onu alıp böyle chill chill tüm oyun takılabildiğin.
Seju olabilir. Yok.
Through Labrys. That's why I enrolled.
Skarner al. Her altı olduğunda gank atarsın. Her ulti geldiğinde.
Önceki Warwick'ler öyleydi, hatırlıyor musun? Maç başı şey yazarlardı.
Evet. Işınlanıyordu.
6'ya kadar gank yok beyler.
Master da öyleydi ki eskiden. Böyle gank potansiyeli yoktu Char'ın yani. Karthus da olabilir. Farm char alacak.
Not friends. They're pawns.
Amumu olabilir, evet. Amumu gank istiyor ya. Ultiye ölmez miydi?
Kanka önüne geçerler.
Master yine bekliyor mu buradan?
Ha, benim ulti dedin sandım. Ultim gitti bu arada. Almayalım, nereye gideceğiz bunu alıp? Dakika 8'de.
Gideriz bir yerlere ya.
Kanka ejder alalım. Bir daha alalım.
Ah, menzil verdim.
Çok beğendim. Bunu alırsak harbi bir yere gidemeyiz. Alıyorum. Midle sebep daha mantıklı. Veya
Vlad da sıkıcı oynuyor. Master alameti almış. Red'ine bakayım.
vardır bence.
Syndra burada. Çıktın mı? Tuttum Syndra'yı. Vurursan.
Kanka ben şey yapıyorum. Buraya. Q'ya bastım.
Oo.
Keşke çıksaydı ölmeme rağmen ha. Ay. Tamam, çıkış yapın kanka.
Evet.
Ultisi çok güzel bunun ya. Ben de bayağı seviyorum ultisini. Kostüm güzel. Ama bence Pulsefire Caitlyn çok daha iyi.
Well, we'll
Headhunter Caitlyn çok daha güzel. Kırmızılı var ya, değişik bir şey. Başka... Ama Caitlyn'in tüm kostümleri değişti artık. Aynen aynen. Caitlyn'in şuralar falan da değiştiydi bak. Kostümler de değişti. Bir tanesi Safari Gym'ine var. O çok güzel.
and on the battlefield, my strength is absolute.
Char da güzel aslında. Tatlı karakter. Şunu ikiye koyalım. Nereye vuruyorum bu hasarı ya? Saçma sapan karakter.
Get lively now. Hearts beat together.
Ah, Master da brain dead bir şampiyon.
Hangisini banlayacağız artık kanka? Kaç tane ban atabiliriz?
Reset almış.
I can do better.
Ayakkabısı vardı ya, kesti beni ya.
I have to.
Ya bot kulesini o kadar erken aldık ki. Yine gideceğiz ama bu sefer de Syndra falan yürüyecek. Syndra da öyle. Syndra da mantıklı bir karakter değil. Çok var oğlum. Çok var ya.
Oh.
I'm a genius.
Oo Kaan hoş geldin.
Easy A. It's not your fault.
Şimdi açılamayız arkadaşlar. Mide falan. Oh. Baksana. Birazcık belliydi ya. Ölmüyor.
I can't afford another mistake.
Olacağı söylüyor. Mid'e geçeceğiz. Syndra bizi tekleyecek Master'la beraber. Full böyle gidecek artık. Aa, bizde Olaf var.
New plan.
Baksana öldük. Ne yaptı da bu hasarı vurdu acaba?
I won't let them see me regret. End this.
Master bot tarafındadır diye dive.
The world is watching. Stick with it.
Komik. Plat Hello gameplay ya. Kaan'cığım teşekkür ederim. Adro şunu alsak ya. Salmıyor değil mi? Midde bir şey yok.
My strategy succeeds every time.
Geliyor.
Buna gelin ejder ruhunu oynayalım ya hadi.
2 saniye alırız hemen ya. Bir şey olmaz. Başla başla başla.
Vuruyorum.
Malphite'ın ultisi yok.
Malphite da gelmiş.
Tamam, easy.
Hands in motion?
Syndra bakıyor.
Tamam, güzel.
İyiyiz.
Birini bozarım. Master'ın atlamasını bekliyorum.
Vuruyorum hala. Oo, Milio var. Güzel, burası güzel bence.
Thank you.
Eyvallah arkadaşlar, hoş geldiniz bu arada yeni gelenler. Şöyle yapacağım. Ebedi lazım. Bu oyun bombardımana da gideceğiz bu arada. Bombardımanla oynayacağız bu oyun. Hadi bakalım.
If I don't give my all, the others never will.
Şunu alsak.
Ben niye yanıyorum hala? Baksana alır bana. Mavi mavi yanıyorum ya.
Bir kere de Vahşi Batılı sen neyi kesmiştin? Kırmızı yanıp sönmüştün.
Ha, bir onunla alakalı bir sıkıntı var galiba.
Mavi mavi yakacak ne var ki seni ya? Milyonun pasifi mi acaba?
Ne bileyim, baksana. Anlamadım. Viego çok bug'lı bir şampiyon zaten de.
With Labrys's power, I won't lose.
Ebedi alıp geleyim. Metallica hoş geldin. Çok teşekkür ederim abonelik için. İkinci ayın kutlu olsun. İyi vuruyor. İşin güzel tarafı fokusu yersem Senna var. Senna da vuracak. Yani Senna oyunlarını bu yüzden seviyorum ben. Ne zaman bana bir vurulsa, birisi bana fokus atsa, kaynak harcasa Senna'm çalışıyor. Onu atsalar ben çalışıyorum. Yani takım açısından win-win oluyor.
It's orderly at the top.
Görüyorum.
Oo. Bait atabiliriz ya. Yürüyecek buradan. Ya da Kai'Sa falan da olabilir.
W yedim.
Şuna bir tane Kai'Sa'ya dönüşmem lazım.
Attım. Kanka biz çıktık.
Labrys may be strong, but it needs me.
TP geliyor.
Master bayağı low yaptım da.
Yetişemedim TP'ye.
Oh.
Kapan atacaktım.
Keşke Milio'ya vursaydım ya dümdüz.
Kai'Sa öldü değil mi orada? Öldü.
İlk Kai'Sa öldü. Ben Kai'Sa'yı aldım. Flash da kaçtı da. Flash da multiyle mi ne? Master yetişti bana.
Syndra tek yer mi ki? Alev ruhu var bir de kanka.
İşte ejderleri vermezsek win.
Aynen öyle.
Kazanma koşulumuz o yani.
Aha Red'i de almamış Master. Sana lazım mı?
Al ya al.
En sevdiğim cümle olabilir. Crane Bey hoş geldin. Samira oynadık bugün. İki tur oynadık hatta. Biri bayağı iyiydi. Ha, biri mi var?
Kai'Sa bot şuna başlasak ya. Çok da almışlar başta ya.
Vuruyorum.
Bence gelmeden alırız.
Kanka çok rahat alırsın. Syndra'yı gösterdim size. Yemedi W. Ejder var, unutmayın.
Şimdi mid'e alamet baskısı yapıp Allah ama
İyiyiz. Bence bir duralım. Master Yi'ye dikkat kanka.
çarpım geldi. Mid'i pushlayalım. Alamet salalım buraya.
Oradan yürüdük. Drake'in üstünlüğünü, görüşünü, mörüşünü alalım.
Bence bait pusu. Tam yavaş yavaş.
Benim mana azalmakta. Kapanları kıramıyorlar. Şuradan arkadan gelecekler.
Evet. Ben çok low HP'yim.
Ne yapacağız?
Bir şey diyeceğim. Botu pushla. Aklıma bir taktik geldi.
Şu an alıyorlar.
Hı. Tamam şimdi bota birini yollamalar lazım mı acaba?
Lazım.
Aha, bir dakika.
Şey var, Malphite var şurada galiba.
Master'ı görüyor musun? Tamam master oldum.
Kapanlardan gelemedin mi? He?
Oha, o penta attım lan. Ne yaptım lan ben?
Quadra.
Çok iyiydi bu arada. Alamet de bak nasıl çalışmış. Aslan parçası alamet.
Ya. Oğlum Baron'a mı gidelim? Olaf push. Yo yo, geleceğim, dur.
Olaf kuleyi alacak. Güzeldi güzeldi. <laughs> Malphite 3 kere mi de kapana bastı kanka Arda. Tık tık.
Harbi mi?
Aynen bakıyor, bana bakıyor, yürüyemiyor.
My opponents, I teach them never to challenge me again.
Ama hasar değmiyor biliyor musun?
Ha, Master şeyde. Seninle bey atmasın alır. Oğlum hepsi bottaydı. Adro bir şey diyeceğim lan.
Alamayız bence.
Alamaz mıyız?
Deneyeceğiz mi?
Yok, görüşler yarı ya.
Master'ı
O Malphite burada. Adro.
tamam. Dur Zega.
Ya ama ölmedim ölmedim ölmedim.
Yedim ben yedim. Daha dur yılım var.
Ben bir can yelemem lazım. Çıktım oradan.
Tamam.
Hadi oğlum, Master çok güzel tuttum da.
Master flashladı değil mi?
Hatırlamıyorum.
Ha.
Effort means nothing without results.
Bekleyelim bakalım. Malphite botta şu anda bak. Şu an bir şey isteyebiliriz. TP alırız en kötü.
Tamam, ben kendime geldim. Baron Bait. Aha, Master koşuyor, bir dakika dur. Q'sunu bekliyorum. Attım. Tuttum Adro. Vur.
Vurdum.
Dönüştüm Master'a.
Yavaş. Çok güzel.
<laughs> Oğlum Master'a dönüşünce çok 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 broken oluyorum ya.
Vallahi çok... Gel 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 Baron. Şimdi Baron işte. Kanka double açsana.
I'm here to win.
Eyvallah. <laughs> Kanka bayılacağım.
Çık istersen. Aha, Malphite.
Hiçbir şey olmaz ona kanka. Hiç vakit kaybetmeyip reset alıp eşya almalıyız bence.
Yok mu ya bu isteyeyim? Yok mu?
My classmates have potential, but
Yavaş. Ölmeyelim bak.
Tamam, Master ormana döndüm. Çivili mi alsam lan?
Senna da ulti atar dedim. Kill alacaktık.
Adro ne alayım sence? Bak Master yine sana daldı an Q'sundan çıktı hemen tutuyorum onu.
Bence çivili al.
Yarar mı diyorsun?
Kanka karşıda 3 tane 3 tane yokmuş gerçi, dur.
Ölümün nasıl alayım ya?
Aa, ben onu aldın sandım. Onu al tabi.
Ben yokum ama hala. 5 kişiler. Malphite engage, Malphite engage, Malphite arkada. Tamam, seni de kuleye aldı. Yavaş yavaş. Topa şuraya gidelim.
İyi iyi.
Şuraya gidelim.
Yürü abi. Dar alan hiç iyi değil bizim için. Malphite Syndra dağıtıyor.
I love knowing my plan's in motion.
Yine gelecekler ama ya.
Yo, çok geçler.
Bizim adamları bir baitlememiz lazım.
Tier 2'yi aldık bence.
Şöyle bir korkutma E'si atıyorum. Master geldi. Malphite ulti arıyor.
Vlad biraz çalışsın.
Infernal'a dönelim. <laughs>
Yemedi.
Labrys, watch my flank.
O araba Miona'yla vuruyor mu?
Ona hiçbir şey olmaz oğlum.
Bir can ya. Biraz my bad oldu. Malphite bir can kaçtı. Master. Oh. Üçünü biter.
Ulti var mı Malphite'da?
Yok. Yok yok yok, bana atmış, bana atmış.
O zaman bitir.
Yok. O zaman bitir aynen. <laughs> Yine trolleyerek oyun kazandırıyoruz ya. Ulan koşuyor oğlum.
Kule niye bende oğlum? GG ya.
Ulan 25 dakikada 17-25 ama yok, tutacaklar ya.
Vururum kanka.
Master doğdu. Nexus'a vur.
Tekledi beni de. Güzel. Keser. Aa, kırmızı Q'yu atmadı galiba. Adama baksana kanka.
Aa, aldı lan. Vlad ne olmuş öyle ya?
Bu da olmuş. Herkes oldu ya. Değişik bir maçtı.
Ejder'e vuruyorum.
Kazanıyorsun, kaybediyorsun.
Vlad 8-0-10. Adam o kadar safe, sakin oynadı ki. Öyle böyle sakin oynamadı yani.
Ben Vlad'ımız olduğunu son 5 dakikada falan öğrendim bu arada.